Mutfakta bir tatlı dilli, güler yüzlü, <laughs> ceylan gözlü var bir tane. Semen Öner var. Gidiyorum.
Özleştik yahu, özleştik yahu.
Evet ya, evet. Nasılsın Semencim?
İyiyim.
Canım.
Herkesi çok özledim.
Yani
Herkesle yazışıyoruz ama çok özledim.
yazışıyor musun? Kimle?
Yani çeşitli yazışmalarımız oluyor tabii sanal ortamlarda sevgili izleyicilerle.
<laughs> Nasıl? Ay o sanal ortamda yazışma çok iyi oluyor ya.
<laughs>
<laughs> Çok sanal sanal.
Ne yaptın, ne yedin, ne pişirdin, ne zaman geliyorsun? Herkes aylardır bizi bekliyor.
Evet. Çok güzel şeyler var ama sanal ortam demişken sanal ortamda da bir hakaret ortamı da var. Ay yani değil mi yani?
Aman millet ağzına geleni mi söylüyor?
Ya yok, benimle ilgili öyle çok fazla bir şey olmuyor da ya biz de nasibimizi alıyoruz tabii ki zaman zaman.
Bizle çok şükür bizim öyle bir şeyimiz yok da.
Ben hiç tanımam etmem mesela karşı tarafı ve profili gizli. Bir de o var.
Klavye şövalyeleri.
Sen, evet sana bir şey yazıyor ama giriyorsun bakıyorsun kimmiş diyorsun bu?
<laughs> Ah canım.
Aa, profili gizli.
Ne cesaret, ne cüretkar.
Profili gizli. Yani çok güzel, çok güzel.
<laughs>
Neyse olsun olsun olsun, hiç cevap vermeyeceksin, geçecek gidecek.
Aman boş verin onları, biz işimize gücümüze bakalım.
Bir şey söyleyeceğim Semen, neler yapıyorsun bugün?
Valla bugün iki tane çok pratik şeyim var. Pazar kahvaltısına ben organize oldum. Yani hiçbir şey yiyip içemiyoruz ya. Pazar <laughs> kahvaltılarında bir lokma kaçamak hocamızdan gizli.
Yiyor musun pazar kahvaltında? Mutlu Semen.
Hocam duymasın. Pazar kahvaltısında bir lokma kaçamak yapıyorum. Ona hazırlık.
Ama Semen de çok incelmiş.
Aa, biz ikimiz çok incecik olduk.
Vallahi etek metek böyle bol.
İkimiz de maşallahımız var yani.
Sibel, ben dün kaç beden pantolon aldım?
Medium.
Pantolon yok. 38.
38, 38.
Maşallah.
38 beden pantolon aldım. Kız ısrarla bana 36 vermeye çalışıyor. Diyor ki bollanıyor bu pantolon.
Değil mi?
Ondan sonra 38 iyi oldu. Keşke bollanırsa bilemeyeceğim artık. 36'yı alırım o zaman.
Alırız biraz şöyle arkasından şuradan.
Evet. Semen, neler yapıyoruz bugün?
Şimdi kahvaltı için çok basit bir şeyimiz var Derya Hanım. Bir tane ekmek, Trabzon ekmeği de olursa iyi olur. Sertçe böyle katı biraz tıkız bir ekmek olursa iyi olur. Bu ekmeği şöyle kare kare kesiyoruz. Bakın ne kadar basit bir şey. Şimdi nefis bir ziyafete dönüşecek.
Ne yapacaksın ayol? Çok merak ettim.
Yani bir nevi sarımsaklı ekmek de diyebiliriz de. Bunu böyle kare kare kesiyorum.
Hı, tamam. Süper.
Tamam. Başka bir tarafta burada tereyağım var. Bu tereyağının içerisine bir diş sarımsak atmıştım. Onu da nasıl attım? Şu basit yöntemi paylaşmak istiyorum. Soyulmuş bir diş sarımsağı şef bıçağıyla şöyle iyice bastırıyorsunuz. Onun suyu da çıkıyor.
Heh.
Bunu tereyağının içine atıyorsunuz.
Güzel. Oh.
Bu şekilde bir 1-2 dakika pişiriyorsunuz. Sonra sarımsakları çıkarıyorsunuz içinden. O zaman ne elde ediyoruz?
Tamam.
Sarımsağın bütün kokusunu almış oluyoruz. Ben daha önce yapmıştım. Burada yakından görebiliyorsanız.
Evet.
O sarımsakları çıkardım.
Ben sana hemen bir tabak mı versem? Veya bir kaşık vereyim.
Ya burada var, burada var Derya.
Var mı?
Burada var.
Tamam.
İkimiz de takıntılı oldum.
Evet.
<laughs> Organize.
<laughs> Evet.
Ondan sonra şef bıçağıyla.
Şef tahtamız nasıl?
Ay çok.
Dün kendi ellerimle senin için aldım Semen.
Ay Derya Hanım, çok teşekkür ederim.
Sen geliyorsun hazır olsun tahta diye.
Çok teşekkür ederim. Benim kaselerim belli zaten. Şunlar benim kaselerim. <laughs> Bu da benim tahtam. Olmadan olmuyor kardeşim. Alet işler el övünür demişler.
Evet. Sonra onu da oraya atıyoruz.
Sonra şunları da içine atıyorum.
Ay Semen.
Bir taşım kaynatabilirsiniz bunu.
Tamam. Süpermiş.
Ben şöyle şimdi hemen bir sıcak zaten tereyağı.
Süper.
Ben şimdi bunu bu ekmeğin aralarına maralarına böyle güzelce, tamam mı?
Nasıl yani? Ay.
Bu biraz sürer. Ben şimdi göstereyim özet izleyicilerimiz için. Her tarafına gelecek şekilde üstüne çok fazla getirmenize gerek yok. Böyle.
Ah şu ekmeği yemeyeli ne kadar uzun zaman oldu. Aman Allah'ım.
Ondan sonra <laughs> isterseniz tabii ki öyle.
Ne? Ne? Ay Semen bu ya bayağı bir öğün.
İsterseniz dilim kaşar da koyabilirsiniz.
Ama çok iyi fikir.
Lor peyniri de koyabilirsiniz. Bunu bu şekilde bezeyeceğim. Kelimenin tam manasıyla 200 dereceye önceden ısıtılmış fırına vereceğim. 10-15 dakika işte peynirler eriyene kadar. Sonra yiyebilene bravo.
Ya size bir şey söyleyeyim mi? Ben var ya yani aslında zayıflamadım. İrade geliştirdim.
Tabii.
Her şey burada bitiyor. Yemin ediyorum şimdi bana o yani burada bir böyle hani yenmeyecek bir şeyi de gösteriyormuşuz gibi algılıyorum.
Aynen öyle. Yemesem de olur değil mi?
Yani hiç onu yenecek bir şeymiş gibi beynim algılamıyor. Yani beyinde bitiyor iş. Bunu hallettik mi olay halloluyor.
Beyin bedava.
Evet, Sevil'cim, Sevil Takavut bizim sürekli izleyicimiz. İki ayrı şeyden bahsediyorsun galiba. Bir tane söylediklerinde çok haklısın. Hırka ile ilgili şeyi anlamadım. Onu tekrar bana yazarsan hani cevaplama şansımız olur. Şimdi Semen çok güzel bir şey yapacak.
Yes. Süper pratik.
Süper. Yani mozaik pasta yaparız ya.
He, onun gibi.
Onun gibi ama pişmiyor. Fırına falan girmeyecek.
Evet, pişmiyor. Yok yok, buzdolabına.
Buzdolabına girecek mi?
Buzdolabına.
Nasıl yapıyoruz Semenci?
Şimdi bu klasik hani hepimizin bildiği standart bisküviler var ya.
Petibör.
Evet, onlardan. Onları şöyle güzelce kırıyorum. Hani aynı dediğiniz gibi mozaik yapar gibi.
Tamam.
Sonra içine elma rendesi. Elma yoksa armut. Olmadı şeftali. Paşa gönlünüz hangisini isterse.
Aa,
Bunu bana anneciğim yapardı ben küçükken.
ben böyle bir şey hatırlıyoruz.
Annem.
Annem diyor, annem.
Annem.
Ay ay ay.
<laughs> Tarçın.
Evet.
Ondan sonra vanilya.
Birazcık. Burada çikolata erittim Derya Hanım. Bu çikolatanın içine azıcık kaşığın ucuyla tereyağı koyuyorum ki üzerinde böyle takır takır olmasın.
Hı.
Ha, öyle çok sert takır takır istiyorsanız koymayın.
Bitter çikolata burada önem kazanıyor galiba.
Evet ve benmari usulü her zaman yaptığımız gibi şu kasenin dibi suya değmeyecek şekilde bunu erittim.
Hı hı.
Şimdi bunları güzelce harmanlayacağım. Bunun üzerine tereyağın kalanını da buraya ekleyeceğim. Birazcık bunda tereyağı var ama istemiyorsanız, bunun da hilesini söyleyeyim. Daha hafif olsun istiyorsanız sütünü bol koyarsınız.
Süt mü su mu?
Süt.
Süt koyacağız mı buna?
Yes, ben şöyle şu kadarcık süt koyuyorum.
Ha, aha, anladım, anladım.
Yarım çay bardağı kadar, bir fincan kadar.
Ha.
Bunları karıştıracağım. Bunlar yumuşayacak.
Mesela süt koymazsak oraya azıcık su koyabilir miyiz?
Su koyabilirsiniz veyahut da meyvesini daha bol katabilirsiniz. Daha fazla meyve koyabilirsiniz içerisine.
Güzel fikir. Güzel fikir. Evet.
Bu böyle bir mamamsı bir kıvama gelecek. Buraya yayacağım. Ondan sonra üzerine de bu çikolata karışımını sereceğim. Yağlı kağıtla bir kabın içerisinde buzdolabına koyacağım. İsterseniz dip frize koyun. Sonra bunu dilim dilim kesip çok pratik.
Ay çok pratik. Şimdi hemen yapabilirsiniz çoluğa çocuğa.
Hemencecik çoluğa çocuğa misafire.
Çok pratikmiş. Ben hemen yapacağım, dolaba koyacağım.
İsterseniz bunu hani diyet bisküvilerle yapabilirsiniz. Daha tahıllı bisküvilerle de olabilir. Yani illa bununla olacak diye değil.
Çok iyi bir bilgi verdin Semencim. Ben oradan şimdi kendimce yapacağım onu.
Hafifçe.
Bebe bisküvisiyle de olabilir.
Mesela onunla da olur.
Evet.
İzleyicilerimiz mantığını alırlar. Onlar uygulayacak şeklini bulur mutlaka.
Evet, kim yapıyor orada? Son Ebru'yu kim yapıyor? Suzan mı yapıyor? Suzan çok güzel gidiyor, görüyorum seni de bir taraftan. Şu bitter çikolata ile ilgili bir bilgim var. Onu hemen vermek istiyorum.
Buyurun.
Kalp sağlığına faydalıymış. Kan şekerini kontrol altında tutar. Kilo vermeyi hızlandırır, stresi önler, kansere karşı etkilidir.
Azar azar.
Şimdi Suzan'ın yanına geçmeden dostlar hepiniz beni dinleyin gerçekten. Dün bir arkadaşımın başına, hatta benim örgü öğretmenimin başına Altınova'da çok enteresan bir hikaye geldi. Ne olur eğer oralardaysanız, o civardaysanız, İzmir civarındaysanız bir biçimde bana ulaşabilirsiniz. Eğer bu konuyla ilgili bilginiz varsa. Balkonla denizin kenarında oturuyorlar. Yaz kış orada yaşıyorlar. Uzun yıllar Almanya'da yaşadılar. Bir kocaman kafesin içinde evlatları gibi olmuş papağanları vardı. Yakup. Balkonda duruyor. Yakup çok akıllı bir papağandı. Hatırla sevgiliyi dahi söylüyor. Almanca, İngilizce bilen, Türkçe bilen bir papağan. Gerçekten çok özel bir papağandı. Papağanı balkondan kocaman büyük de bir kafesi vardı. Kafesiyle birlikte çalmışlar.
Ay.
İçeri girip tablet bilgisayarı da çalmışlar. Her şeyden geçmişler ama papağanı arıyorlar. Yalvarırım, gören, bilen olursa bana bildirsin.
Ay Allah yardım et.
Çok üzülüyorlar, ağlıyorlar. Papağan ne renkti? Tülin, ay dur, ben şimdi Tülin'e sorup papağanın rengini, fotoğraf da paylaşamıyorlar, bu gitti.
Fotoğraf paylaşsınlar sizle.
Bende var fotoğrafı, ben çekmiştim, bulacağım, bulamadım.
Heh, onu paylaş.
Ne olur biri size papağan satmak ister, böyle bir hadise duyarsınız. Lütfen bana yazın, lütfen. Çok üzülüyorlar, evlatları kaybolmuş gibi.